Merhaba arkadaşlar, Triton TV'ye hoş geldiniz. Ben Ali.
Ben Kenan. Merhaba arkadaşlar.
Kenan'la birlikte Triton TV'nin en sevilen oyunu Sky Factory'ye kaldığımız yerden devam ediyor muyuz Kenan?
Açıkçası şöyle bir karşımdaki tabloya baktığımda kesinlikle kaldığımız yerde değiliz arkadaşlar.
Etmiyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, base'imizi taşıyorduk.
Harika olmuş.
Ben bölüm arasında base taşıma işlemini tamamladım. Ve gördüğün gibi Kenan, yeni base'imiz hazır.
Evet. Vallahi bence gayet güzel olmuş.
Gel sana tanıtayım yeni base'imizi.
Şöyle bir,
Zaten alt kısmını seninle beraber döşemiştik biliyorsun, bayağı uzun bir bölüm.
evet, bir yaratıklarla hatta bayağı bir başımız derde girmişti.
Aynen, aynen. Abi bak, burası yeni spawner. Bak nasıl ölüyorlar bak. Bak yukarıdan düşen geliyor.
Oo, ama bu resmen Tarkan işkencesi gibi olmuş. <laughs> Yani hani böyle
<laughs> Yalnız o kadar çok ölüyorlar ki Kenan. Sandık toplayamıyor bunlar yani.
sandıklar
O derece. O derece sıkıntılı. Aynen. <laughs> Tarkan işkencesi.
hain kostok diyor.
Aynen. Aynen. Hain Costa. <laughs> Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Kenan'la işimiz var. Yani üzerim doluyor Kenan. Bilemiyorum.
Buraya bir tane daha büyük sandık yaparız ya bir şey.
Abi bence bunu artık bir emin sistem tarzında bir şey yapacağız artık. O kadar doluyor ki hiç bakmıyorum bile. Ne olur ne biter. Şuraya bir tane şey yaptım. Crafter. Tamam mı?
Hı hı.
Otomatikman şu içinden çıkan torbaları
Ha, açı veriyor. Mu?
şey yok. Abi Legendary Bag'e dönüştürüyor.
Ha.
O derece içi şişiyor abi aletin.
O,
Hatta bak şöyle alayım.
vay.
Şu an atıyorum üstünden. Alıyor bunları. Şunları epikleri ona, onları buna derken patladı gitti işte.
Alt. İçinde kaç olmuş? 6 olmuş. O olsun.
Abi Legendary Bag.
Tabii. Şeyi büyük.
Güzel şeyler buldum oradan Legendary Bag'ten.
Değeri çok.
Aynen. Abi buraya bir el atacağız sonra. Şimdi kalsın, gel.
Şimdilik işimizi görüyor galiba.
Aynen. Hayvanları buraya taşıdım. Bir golden lasso yaptım.
Oo.
Hı hı. Gördün.
Ah, bir Golden Lasso'muz olsaydı o tavuğumuz ölmeseydi. Temiz.
Abi al Tame the Earth.
Vallahi.
Bak burada yumurta yağıyor yerlere arkadaş.
Yumurta bile var vallahi.
Buraya tarlayı yaptım Kenan.
Hı hı.
Gördüğün gibi. Burada farklı çeşitten tarlalar var. Ne bulduysam ektim.
Hı, aynen. Değişik. Daha böyle hafif.
Aynen. Burada böyle Industrial Hemp ektim.
Meyvesi. Hı.
Şuraya bir ağaç otomasyonu kurdum.
Şey durum nasıl peki abi?
Hı?
Bir yaratık spawn oluyor mu içinde acaba?
Yok abi.
Diyeceğim. Yok, bu güvenli.
Güvenli, güvenli. Sıkıntı yok. Güvenli.
Gayet güvenli.
Gel, gel. Gel, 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 gel. Şimdi gelelim evimize. Bak, uğraştım.
Ev yalnız.
Temelini beraber atmıştık. Ev çılgın, gel. Modern tasarım, gel.
Evet. Şu ana kadar yaptığımız en modern ev galiba bu.
Gel.
Heh.
Gel camdan kapılar. Gördüğün gibi pencereler falan böyle bir yakıyor.
Yani holding girişi gibi olmuş zaten yani içerisi.
Aynen.
Böyle bir- Aynen faktörü doğru.
<laughs> Factory oğlum bu. Aynen. Kenan yatak burası. Şu benim yatağım. Bak benim başım var burada, görüyor musun?
Soldaki senin, buradaki benim. O. Bana da yapabiliyoruz mu öyle bir şey?
Burayı da sen. Kafanı kesersem olur.
Ha, sonra kafan olacak mı? <laughs> Böyle
Valla yaratığın biri beni öldürdü. Kafam düştü. Ben de aldım. Gel.
oluyor mu böyle kertenkele kuyruğu gibi?
Oluyor oluyor.
<laughs> Hani
Gel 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 gel. Gel abi şimdi.
o.
Burada mekanizasyonu buraya kurdum.
Aynen burası depo.
Depo. Bak otomatik eleme sistemini geliştirdim. Buraya yerleştirdim. Hatırlıyorsan bizim otomatikman bir önceki Sky Factory'mizde vardı. Dust, Sieve ve Gravel yapıyor. Sandıklara doluyor.
Hı hı.
Dolanlar burada elenip şuradaki sandıklara gidiyor. Tamam.
Hı hı.
Bu sandıklardan da maden dışında olanlar buraya doluyor.
Tamamdır. Aynen.
Tamam.
Orada Resource.
Hatta şöyle bir bakalım. 5 stack'ten fazla mesela redstone var burada. Tonlarca var. 13 stack kömür falan var. Gel.
Diamond ne kadarmış? O
Ne kadarmış? Bak bakalım.
Diamond bir stack şu anda ama önemli değil.
Bakayım. Diamond değil lan o Emerald.
Yok şey ilk Diamond'a baktıydım.
Diamond evet bir stack. Gel. Gel. Daha bitmedi Kenan. Gel.
Bu oyun şey ama daha bereketli şeye göre. Yani World'e göre şeyler malzeme.
Abi tabi tabi tabi. Bak yukarıdan kablo gidiyor. Görüyor musun?
O brüt design.
Aynen <laughs> brute design aynen.
Çağımızın <laughs> işte yani metroda ve çeşitli üniversite kampüslerinde olan <laughs> yani
Ya bir sus. Gel. Allah belanı versin. Gel gel. Üst kata gel sen daha. Gel gel hadi gel temelli gel. Gel.
benim niye böyle <laughs> çenem açıldı acaba?
Hakikaten gel. Sky Factory'yi seviyorsun gel. Abi burada ayrılıyor sandıklara. Tamam mı? Materyaller. Tamam.
Tamam.
Elenenler geliyor, madenler giriyorlar. Son noktaya geliyorlar. Dust haline gelip. Tamam.
Aha,
Bu sandıkta toplanıyorlar. Tamam. Bu sandıktan aşağı gidiyor.
tamamdır.
Gel. Kaçma gel. Neredesin? Gel. Gel. Heh. Bunlara doluyor. Dust halinde birader. Tamam.
Aynen.
Ben de onlara ihtiyacım olanı eritiyorum. Burada. Otomatikman dökülüyor. Otomatik dökülenler de buraya doluyor Kenan. Şimdi nereden örnek vereyim sana? Mesela demirden örnek vereyim. Abi 3 blok demir var. 3 stack. Yani çok.
Gayet güzel.
Malzeme bol artık. Malzemede sıkıntı yok Kenan.
Abi resmen bir oynamak kalmış ya.
Abi evet. Seni oynatacağım.
Hakikaten. Her şey hazır yani. Vallahi.
Daha bitmedi. Daha bitmedi Kenan.
O daha var mı?
Coke oven'ı buraya koydum.
Hı hı.
Buraya da Blast Furnace yaptım.
Bu yakıcı.
Aynen. Bu steel yapıyor bizim için. Tamam.
Tamamdır.
Şimdi abi güzel sen bunları yaptın da bunların enerjisi nereden geliyor?
Aynen. Bu önemli bir soru.
Hatırlıyorsan bizim water wheel'ımız falan vardı.
Aha.
Gel. Gel sana bir şey göstereceğim.
O alt iniyoruz.
Gel alt kat. Gel. Gel.
<laughs> Abi resmen Şirinler köyüne dönmüş ortalık.
Gel gel.
Bakar mısın ya? Yerde mantarlar, <laughs> değirmenler.
Aynen. Bak. Waterwheel burada. Şu rüzgar gülümüz vardı burada. Onun daha kalitesini yaptım orada. Bak ipler geçiyor, görüyor musun?
Orada.
Böyle ip dediğim kablolar.
Aynen.
Gel. Hoppa.
Bu arada bunun etrafı cam değil, değil mi?
Değil şu anda. Abi bu 62 üretiyor.
Tamam ben
62 RF.
62 RF.
O kadar az ki bu bize hiçbir şekilde yetmez Kenan.
Aynen ama işte çok organik bu da. Onun da öyle <laughs> ya işte.
Abi organik <laughs> ama yetmiyor Kenancığım. Şimdi bizim iki tane ineğimiz vardı. Bunlar bak Blazing Pyrotheum üretiyor. Seni yakanlar vardı ya şu güzel.
Aha, aynen. Ne yandıydım.
Aynen. <laughs> Bak. Abi onlardan biriktirdim. Tamam mı? Buraya bir lav sistemi yaptım. Lavları eritiyorum. Bu dinamoları çalıştırıyor. Bu dinamolar doluyor abi buraya.
Hı hı.
Mis gibi bizim enerji ihtiyacımızı gideriyor.
Güzel. Vallahi gayet güzel ama heh, söyle.
Sana açık bir şey söyleyeyim mi? Bak çok açık ya. Bak şu iki inek tüm bu fabrikanın, tamam mı?
Aha. Hı hı.
Otomasyonunu sağlıyor.
Vay be.
Bu iki inek.
Bunların başına bir şey gelmez.
Gelmesin Kenan.
Ya aman diyeyim.
Buraya bak bir kova koydum. Alıyorum kovayı. Hop. Alıyorum buraya. Hop. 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 Sonra kovayı yerine koyuyorum.
Vallahi gayet iyi olmuş. Ama şeyi biz yine de bozmayalım.
Neyi?
Şu şuradaki evet.
Onlar orada üretiyor da. Abi 62 RF üretiyorlar yani.
Ya bu dekoratif olarak kalsın.
Kenan bunun bir tanesi 80 üretiyor. Tek başına.
Yani tabii o da var da şeyi güzel ama bunun da işte görüntü kısmı güzel.
Şimdi
İnsana böyle bir rahatlama veriyor yani.
sana bir şey daha göstereyim mi?
Heh.
Biliyorsun ben loot bag'leri çevirdim abi.
Hı hı.
Bak loot bag'ten bana ne çıktı?
Işınlanma mı? Yok artık. Full uçuş mu peki?
Abi Angel Ring çıktı bir tane. Mis gibi.
Güzel.
Sana yok. Kenan kim ki?
Belki bana da çıkar ya.
Gel.
Hani
Gel. Daha bitmedi Kenan. İşte burada Obsidian üretiyorum.
o aşağıda bir şeyler mi var?
Burada Netherrack. Ama Soul Sand üretiyorum falan. Bu otomasyonlarımız vardı.
Aha.
Detaylı açıklanmasını isterse arkadaşlarımız açıklarız.
<laughs>
Aynen. Bak bu kablo ağaç farmına gidiyor.
Aha.
Burası Bodrum. Gel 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 gel. Yatağında bir uyu bakalım.
Bunun bir kat daha altı var mıydı? Aşağı kablo gidiyor gibi gördüm de.
Yok. Yok. Çöpe gidiyor ondan sonra. Abi uyu.
Uy, aman.
Açlık vuruyor bana bu arada.
Bu arada beni de vuruyor olabilir mi? Bir bakayım, hiç dikkat etmedim açlığıma.
Uyudum. Evet beni açlık vuruyor. Yiyecek bir şey bende patates var.
Benim de 3 şeyim varmış. Elimde yumurta var bak hala.
Al abi.
Şöyle bir...
Gel Kenan.
O resmen.
Bak buradan çıkıyorsun. Burada bak odalar var. Buraları görmedin daha, gel.
Yok, geliyorum hop.
Şu odayı sana özel yaptım. Gir odaya.
Neresi? Karşı mı şurası?
Heh.
Burası.
Bir bak bakalım camlara.
Vay. Resmen şey gibi olmuş ya. Ne derler? Türbün gibi olmuş.
Ya.
Güzel, güzel.
Aynen. Gel.
Burada da bir oda var. Artık bu odaları değerlendiririz.
Aynen bunlar değerlenir ama şu oda hakikaten hoşuma gitti ya.
Ya. Triton odası.
Hem de bizim turuncumuzun.
Ya aynen.
Öf.
Gel.
Hop.
Gel bak, bir de buradan bir dönüş koydum. Merdiven. Merdiven böyle bahçeye bakıyor böyle. Ya, o kadar modern yani.
Evet o çok dikkatimi çekti.
He.
Şurada bak ince camlar falan hep.
Burası da aynen. Aynen. Burası da çatı katı abi.
Burada acaba yerleri tahta yapıp böyle bir Japon mimarisi mi yapsak?
Abi artık sen burada <laughs> ne yaparsan yap.
<laughs> Yani böyle bir-
Ata bin. Bir daha bin. Ne yaparsan yap Kenancığım.
Valla bence gayet güzel olmuş ya.
Gayet güzel oldu. Artık Sky Factory'ye çılgınlar gibi devam edeceğiz.
Hakikaten eline sağlık abi.
Ama bize bir şey lazım Kenan.
Güzel güzel. Hı. Nedir o?
Ne lazım sence?
Ne lazım?
Senin en sevdiğin ne?
Mi sistem.
Mi sistem lazım Kenan.
Evet o benim bak <laughs> en sevdiğim deyince aklıma geldi.
<laughs>
Hani diğer türlü böyle bir acaba neydi diye düşünüyordum.
Ne dersin? Mi sisteme girişelim mi?
Yapalım valla onu yapalım.
Vallahi yeterince malzememiz var.
Malzeme var. Yenilikler başladı.
Aynen.
Şıkır şıkır bir yapalım şey ya. Mi sistem.
Kesinlikle. Ben şu üzerimdekileri bir boşaltayım.
Boşalt abi benim üstümde hiçbir şey yok zaten. Yumurta ve patates var.
<laughs> Yumurta ve patates. Şu Angel Ring'imi alayım. Bunu kimseye vermem.
<laughs> Biraz da domates bulup menemen yapacağım biraz.
Abi en güzeli, en güzeli. Sende malzeme yoksa şu sandıklardan topla abi. Carpenter Hammer, Diamond Charger. Senin kılıcın, tüfeğin, müfeğin nerede?
Bilmiyorum ki nereye gitti acaba?
Onların birine mi bıraktın? Abi bilmiyorum, ben taşınırken biliyorsun abi, paketledim bunları getirdim ama.
Şöyle bir
Tinker yapmıştık sana ya. Bak burada bomb pickaxe falan var.
Diamond Wand var. Bunlar burada.
Yok. Buluruz abi ya sana.
Buluruz buluruz. Sıkıntı yok. Olmadı kolay yolda yaparız bir tane.
Buluruz, sıkıntı yok. Şimdi Kenan, ne lazım bize? Bir tane ME controller lazım en başta. Şimdi ME controller'dan önce aslında biraz enerji kablosu lazım.
Hı hı. İstersen ben de bir yerden başlayayım malzemelere.
Şimdi sen nereden başla biliyor musun?
Heh.
Bize ME controller'ı yapman için ne gerekiyor? Gerçi o senin için biraz karışık olacak. Sen bize abi flux yapabilir misin?
Flux yaparım abi.
Flux kristal.
Flux.
Onun bir shapeless crafting şekli var. Bir 10 tane 20 tane yap bize. Ben de biraz kablo yapayım. Enerjiye ihtiyacımız olacak. Gerçi kablo vardı ama biraz daha atayım. 18 tane şuradan. 18 tane de şundan alsam.
Ender'lı değil değil mi abi? Normal düz. Flux. Kristal.
Flux kristal. Evet. Bunun biraz ilerlediğin zaman üst taraftaki oklardan farklı bir yapım şekli var.
Hmm. Aynen zaten bloğu çevirip herkes yapıyor yani şimdi.
Aynen. Şimdi ben buna da Skystone. Bunun var mı başka bir şekli? Yok. Skystone yapayım ben de. Şurada vardı bizde abi.
1, 2, 3, 4.
Hmm. Diamond'ları Fluid Transposer'dan geçirince olur diyor.
Yok abi yok.
Ama yok demiyor. Redstone'u erit diyor. Diamond'ın üstüne mi dök diyor bu.
Abi sen ne yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun sen?
<laughs> Normal şeye bakıyordum ya. Flux kristal düz.
Dur, dur. Yardım edeceğim sana. Dur.
Şuna baksam.
Bu tamam. Dur şuradan Netherrack. Oo güzel çıkmış. Nether Quartz. Geliyorum Kenan dur. Dur Allah rızası için dur. Dur dur. Dur neredesin?
Şeydeyim. Neredeyim ben?
Dur.
Elemelerin olduğu odadayım.
Tamam onu ben hallediyorum dur. Ben bir mi'yi halledeyim de. Şimdi Certus Quartz Crystal, Redstone ve Nether Quartz'ta oluyormuş bu iş. Certus Quartz Crystal. Şurada vardı. Bir stack bundan. Bir stack de Redstone. Bak. Bol bol yapıyorum Kenan. Bol bol yiyelim ya. Ekmeksiz yapalım bundan. Ben 64 tane yaptım Kenan gel.
Nasıl yaptın abi onu?
Abi Texas'ta hızlı olan kazanır.
Ben <laughs> Ya, tabii de.
Artık sen de Sky Factory'nin 16. bölümünü izleyerek nasıl yaptığımı öğrenebilirsin Kenan.
Ha, aynen doğru. Oradan bakabilirim evet.
Bak bak.
Evet.
Şimdi burada en sevdiğim özellik ne biliyor musun?
Ha.
Bu prosesörleri yapmak için Inscriber kullanabiliyorsun.
Hı hı.
Bir de tamam mı? Bunun alternatif tarifi var. O yüzden burada rahat bu iş.
Hı, güzel. Tabii bu alternatif tarifi ben kaçırdım galiba oradan.
Aynen. Abi olabilir. Sen biraz yapamadığın için.
Dalgınlık.
Abi bize silikon lazım. Şimdi silikon için şunları kullanalım. Bunlardan çok var. Nerede bizim fırınımız var mı ya? Fırınlar nerede? Aşağıda.
İnelim.
Fırınların yeri aşağıda. Sen benim peşimden koştur bakalım biraz.
Bakalım bakalım. Hı, aynen.
Şunları atalım. Bunlar burada pişsin. Bir tane quartz knife lazım. Kenan bana stick yapar mısın? <laughs> Stick var mı oralarda?
Stick. <laughs> Ya şimdi, aa, kaç tane acaba <laughs> falan diyor.
Bak stick. Şimdi. He?
Kaç tane yapayım hakikaten?
Abi yok mu abi stick? Hiçbir yere koymamış mıyım ben?
Hı, bakmadım sandıklara da.
Ya sandıklara yap abi sen bir 10-15 tane yap.
Ay çok aldık. Vallahi.
Yaptın mı? Burada stick varmış abi.
Hı, yapıyorum şu an. Var mıymış?
<laughs>
Ah. Bak tam <laughs> niyetlenmiştim.
Şimdi şundan yapacağım. Tamam. Cutting knife tamam. Bak bu iş çok güzel olacak yani.
Mi'yi yapabileceğiz mi ya hemen bir anda?
Abi uğraşacağız. Ya alternatif tarifle bence bu iş olacak abi.
Gerçi alt.
Bak koşturuyorum ama. Şimdi 4 tane 5 tane silikon çıktı. Şimdilik yeter.
Kenan kim? Kenan bunu nereye yerleştireceğiz? Yani ona da karar verelim.
Valla malzemeleri taşıyacağız için.
Bu odaya mı yerleştirelim? Bence bu odaya değil ya.
Bu odanın ortasına da konabilir aslında.
Yukarıda bir oda var mı? Triton odasına koyalım mı?
Aynen oraya koyalım ya. Doğru bak.
Aynen. Bak Triton odasına aynen.
O da hem boş hem
Burada üretimler devam etsin.
aynen burası da bizim veri merkezimiz gibi olsun bir nevi.
Oo, veri merkezi falan.
Laflara bak
Kenan laflara bak ya.
ya.
Şimdi redstone lazım. Biraz redstone alayım. Biraz diamond lazım.
Başka neler lazım böyle bir hani şey,
Yani bilemiyorum Kenan.
böyle ne bileyim kapasitör falan
Kaptırdım gidiyorum ben. Kapasitör.
diyeceğim.
Kapasitör. Kapasitör. Yok Kenancığım, kapasitöre ihtiyacımız yok. Hop. Bunlar hazır. Tabii bunlara drive falan yapacağız. Şuradan pişirelim. Mi drive falan yapacağız. Hop.
Şöyle.
Aldım.
Aynen Mi Drive lazım.
Aynen.
Yapayım mı?
Hadi bakalım dene diyeceğim ama.
Diyeceğim.
Var mı yeterince malzeme? Ne gerekiyormuş? Sen bir bak bakayım.
Bakıyorum. Iron Ingot var.
Hop.
Mi Glass Cable ve Engineering Processor lazım.
Aynen glass cable yapabilirsin Kenan. Glass cable için ne gerekiyormuş?
Glass Cable. Flux Kristal ve
Al. Attım sana şurada Flux Crystal.
Quartz neymiş? Quartz fiber diyor.
Tamam, onu nasıl yapılıyormuş?
Ona bakacağım. Sen şeyi nereye attın abi kristalleri?
Neredesin sen?
Ben ocak fırınların olduğu yerde.
Al. Sana 30 tane atıyorum.
O 30 tane
Yap. Glass cable lazım abi.
o zaman.
Şimdi biz bunu yukarı mı koyalım dedik?
Aynen şey Triton odasını.
Bir bakalım, buradan elektrik çekebileceğimiz bir yer lazım yalnız buna. Şuradan çekebilir miyiz elektrik? Vallahi buradan çekeriz.
Hmm.
Tabii bizim kablomuz var mı?
Şimdi bizim o hatırı sayılır kadar glass'ımız varmış.
Abi yaptım yaptım. Bak çalıştım.
Aynen neler neler var vallahi. <laughs> Böyle
Kablo lazım bana. Elektrik kablosu var mı? 5 tane var. Şimdilik yetecek. Şuradan elektriği vereyim.
Hazır mıdır Drive?
Drive'a daha var ya. Şimdi <laughs> Dust'ları aldım.
Oo.
Neymiş? Nedir Quartz Dust? O nerede acaba? Bakayım sandım.
Nether Quartz Dust.
Aynen.
Nether Quartz var ama bunun dust'ını yapmak için ne gerekiyor?
Bakayım. O
Aşağıdaki sandıkta var abi. ME çalışmaya başladı.
nedir Quartz diyor. Greenstone'dan mı ne geçireceksin diyor.
Pulverizer yok mu? Aslında Kenan, sen bize bir pulverizer yapabilirsin. Bir tane daha yapabilirsin.
Yapayım.
Yap abi.
Hemen.
Ama Basic Machine Frame'le yap.
Ha tamam.
Baştan uyarayım seni. Bu tamam. Şimdi ME Drive'ı sen yapacaksın.
Hı. O.
Glass Cable yapabildin mi?
Yok. Onun için zaten şey lazım. Nedir Quartz Dust lazım.
Ne lazım abi?
Onu camla birleştiriyorsun, o şekilde veriyor abi şey. 1'e 3.
Abi bundan var bizde, gel ya. Gel burada abi, burada dolu.
Var mı?
Gel. Gel da.
Neredesin şu an?
Buradaki odadayım. Daha yerleri öğrenemedik yani. Burada bak. Şu.
Nedir Quartz Dust? Aynen.
Certus Quartz Stars. Ondan yap.
O da olur muhtemelen ya.
Olur olur, o da oluyor.
Şöyle bir kaç taneymiş?
Yap yap, biraz glass cable yap, yap lazım. Sen drive'ı yapıyorsun şimdi. O zaman ben crafting terminalleri yapayım.
Şöyle geldik.
Şimdi crafting terminal için ne gerekiyormuş? Bir tane normal terminal lazım. Heu. Logic processor lazım. Benim bol bol logic processor'a ihtiyacım var. Bir tane de calculation processor'a ihtiyacım var. Şimdi şu logic için ne gerekiyordu? Pardon ya. Şunun için. Bir dakika. Şunun için. Heh, bunun için lazım. Şimdi bu logic processor için altınla yapılıyor. Evet. Benim şeylerim pişti mi? Silikonlarım. 9 mu?
Şey,
Kaç yaşındasın? 9.
<laughs> şununla şunu birleştirince 4 tane veriyor.
Şimdi bir stack şundan alırım. Bir stack gold alayım. Bol bol yapacağım Kenan. Senin için bol bol.
36 tane yaptım glass cable. Biraz daha yapabiliriz. Yapayım mı?
Yok abi, yeter.
Yeter. Tamamdır. Engineering processor diyor. Ondan önce pulverizing
Engineering Processor Diamond olandan mı?
galiba. Çünkü şey yeşil renkte.
Yeşil renkte. Gel.
Veya ben geleyim.
Ama yapılışında redstone'dan göstermiş abi.
Al. Hoppa.
Şey yalnız iki tane lazım bana.
Bunları baştan söyleyeceksin. Hoppa. Attım arkanda.
Tamamdır. Şimdi ne kaldı geriye?
Hı? Açtan başka.
O var, o var, o var. 4 tane de iron ingot'u aldım mı şuradan?
Aynen oradan al. Ben biraz daha silikon toplayıp şu calculation press'ten yapacağım. Abi işte bak. Inscriber olmayınca hayat rahat.
Şimdi şöyle, şöyle, şöyle.
Inscriber olmayınca hayat rahat Kenan.
Inscriber. Tabii.
Şu diamondları da şuraya bir yere koyayım ben ya.
Hep.
Yanımda kabloyla dolaşıyorum.
Evet.
Aynen.
Mi Drive hazırdır.
Mi Drive hazırsa git yukarıya yanına koy onu.
Tamam. Bir tane yapmamız yeterli mi? Bir tane daha yapalım.
Tabi bir tane yeter abi.
Doğru. Bundan bir tane yapalım. Ekrandan mı iki tane yapıyorduk bize?
Ekrandan iki tane yaparız. Ekrandan iki tane kullanırız. Şimdi ona diğer prosesörden de lazım.
Sağına soluna koymam fark eder mi abi? Ya da işte bir birim boşluk bırakıp bırakma.
Temas etsin yeter. Yok. Temas etmesi lazım. Boşluk yok. Öyle bir şey yok.
Şöyle
Bundan var mı bende ya? Bayağı var.
koydum.
Şu prosesörden de bayağı yapayım.
Tamamdır.
Biraz daha silikon lazım bana ya.
Ben bir pulverizer yapayım.
Yok yok, gerek yok.
Yapmayalım mı?
Gerek kalmadı şu anda.
Yani dedim bulunsun diye şeyde.
Bir kere Mi yaptık mı ondan sonra yürür gideriz Kenan.
Gerçi pulverizer yapmak da maliyetli.
Diyorsun.
Abi içinde machine frame'ler. Ne onun adı?
Ya Kenan.
Bak.
Biz burada sana Mi sistem yapıyoruz.
Hayır, öyle de bak içinde redstone reception coil'lar, copper gear'lar, hani pistonlar, bunlar maliyetli şeyler yani.
Şey
Hani bir wood değil.
şu da tamam. Bunu da ısıtayım. Sen şimdi o zaman drive'lar yap abi.
Drive'lar yapayım.
1K'lık. Maşallah fırınları da doldurmuşum yalnız. Şimdi şunlar 13 tane. Ne gerekiyormuş onun için?
Disk drive mi abi normal?
Bakayım. Yok, 1K.
Ha 1K. Şöyle 1K'lık. Aynen buldum.
1K.
1K storage.
1K Mi Storage Component yap abi. Component.
Tamamdır.
Al abi sana. Neredesin?
Logic processor. Certus quartz.
Tüh.
Ne oldu?
Şöyle 10 tane vereyim abi sana. 10 tane yap diyeceğim ama.
8 geldi üstüme.
Aa, bundan biraz daha lazım bize ya. Ben bundan biraz daha yapayım. Al sen onları. Aldın mı?
Aldım. 13 tane oldu abi şu an üstümde.
13 yetmez Kenan'ım. Bizim silikona ihtiyacımız var.
Vallahi.
Silikon konusunda biraz sıkıntı yaşıyoruz.
Search Quartz Crystal.
O neymiş abi? O var şeyde bak. O elemelerden ayrılanların orada var.
O güzel.
Bol bol var. Her malzeme var ya. Sıkıntı yok. Lakin bölümümüz yetmeyecek yani.
Valla.
Hı.
Gerçi o da doğru. Biraz hem tanıtım yaptık hem şey yaptık.
Aynen.
Olmadı diğer bölümümüzde bitiririz.
Diğer bölümümüzde bitiririz o zaman. Gel Kenan, neredesin?
Aynen. Ben şeydeyim. Ne derler? Üretim odası.
Biz bölüm arasında bu prosesörlerden yapalım bol bol.
Aha.
Sonra vurdur gideriz.
Bölümümüze başlar başlamaz da mimimizi kuralım.
Kesinlikle. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.